Herkese merhabalar, ben Beyza. Bu benim YouTube'daki ilk videom. YouTube'a girmeye karar verdim çünkü sosyal medyada ve e, hayatımızın her alanında kadın olmakla alakalı o kadar fazla yanlış bilgi dolaşıyor ki doğru bilginin yayılması gerektiğini düşünüyorum. E, İlham kaynağım İlhan Uçkan. Mutlaka gidip videolarına bir göz atın derim. E, hatta danışmanlık da alabilirsiniz. <laughs> E, kendisini çok seviyorum. Sadece kadın olmakla alakalı değil, aile olmakla da alakalı çok fazla yanlış bilgi dolaşıyor. Aile olmanın, e, hatta kadın olmanın dünyanın en güzel şeyi olduğuna inandığım için bu konuda doğru bilginin arttırılması için bu kanalı açıyorum. Umarım güzel şeyler olur. Aile olmak aslında hepimizin bildiği bir şey. Hepimiz bir aile içerisinde doğuyoruz, büyüyoruz. Ne kadar sıcak bir duygu olduğunu biliyoruz. Ne kadar e, güvende hissettirdiğini, ne kadar ait hissettirdiğinin farkındayız. Ama aslında biraz bireyselleşmeyle beraber bunun kararı bize bırakıldığı zaman aile olma duygusu sıcak bir duygu olmaktan çıkıyor, bir sorumluluk haline geliyor. Eskiden nasıldı? İnsanlar daha büyük, daha geniş aileler halinde yaşıyordu ve birçok kararı siz vermek zorunda kalmıyordunuz. Büyükleriniz veriyordu ve bu çok büyük bir rahatlama sağlıyordu. Şimdi ise bir aile olacağınızda siz kendinizi seçiyorsunuz. Aile olacağınız kişiyi, yanlış kişiyi seçebilirsiniz. Tanımıyorsunuz, nasıl birisi olduğunu bilmiyorsunuz. Yanlış kişiyi seçebilirsiniz. Doğru kişiyi seçtiniz diyelim. Sonrasında onu kaybedebilirsiniz. Siz hata yapabilirsiniz. Siz yanlış kişi olabilirsiniz. Sonrasında çocuk meselesinde çocuk yaptınız. Daha sonrasında bundan mutsuz olabilirsiniz. Çocuk dünyanın en güzel şeyi ama belirli bir yaşa geldiğinizde keşke yapmasaydım diyebilirsiniz. Büyük bir hata olabilir. O çocuğa iyi bir hayat verip veremeyeceğinizi bilmiyorsunuz. Gibi gibi birçok korkuyla aslında aile olmaktan, yuva kurmaktan çekiniyoruz. Bu anlaşılabilir bir şey, evet. Ama neyden korkarız? Bilmediğimiz şeylerden. Yani çözümünü bulamayacağımızı düşündüğümüz şeylerden. Bir B planımızın olmadığı şeylerden korkarız. Ama bunlar bilinebilir, öğrenilebilir şeyler. Ben çok şanslı bir birisiyim yani kendim. Annemle babam kendi aralarında çok güzel bir ilişki kurmuşlar. Bakın otuz yıllık bir evlilikten bahsediyorum ve hala birbirlerine çok aşıklar. Bu dünyanın en güzel şeyi. Yani eğer ileride böyle bir şeyi kurmamış olursam kendimi çok şanssız hissederim. Yani şeye razı olmak istemiyorum.
Sırf evlilikten korktuğum için, sırf bir şeyleri başaramayacağımdan korktuğum için böyle bir duygudan mahrum olmak istemiyorum. Buna razı gelmek istemiyorum yani. Belki yapamam diye düşünüp. Nasıl bir şey bu? Bu yani iki kişinin hala birbirine aşık olması, hala birbirleri için e, bu kadar değerli olması yani gerçekten bir şey gerektiriyor. Yani e, çaba gerektiriyor, evet. Ama zaten hayatta daha azını istemiyorum. Yani evet, daha kolay olur belki yalnız yaşamak. Belki kendi kendime e, hayatta bir şeyleri başarmak daha şey olur. Daha kolay olması. Aslında hayatta birçok şey de böyle. Yani bu kanalı kadınlara <laughs> yönelik yapacağım daha çok. O yüzden e, kendi e, kız kıza konuşuyormuş gibi şey yapacağım. Bir ruj alıyorsunuz. Ya çok pahalısı var. Gidiyorsunuz aynısı. Aynı renk. Çok daha ucuz versiyonu var. E, ucuz diye gidip onu aldığınızda aynı etkiyi vermiyor. Yani evet, renk aynı, şey aynı, duruşu aynı gibi duruyor. Ama hayır, aynı değil. Mesela benim şu an kullandığım ruj aynısının çok daha e, yani neredeyse üçte biri fiyatına aynısı var. Ama onu sürdüğünüzde dişleriniz böyle beyaz parlamıyor. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Böyle beyaz parlamıyor. Sonra bir de işin kötüsü içinde o kadar fazla zararlı kimyasal oluyor ki sırf daha ucuza alacağım diye aldığınız bir şey. Sonrasında diğer yan etkilerine razı olmak zorunda kalıyorsunuz. Aslında hayatta da böyle. Buradan nereye geleceğim? Aile kurmak, yuva olmak aslında çok büyük oranda bizde, kadınlarda var olan bir duygu. Yani yirmi üç yaşınıza geldiğinizde yavaş yavaş içinizde oturmaya başlıyor aile olma duygusu. yirmi yedi yaşında tavan yapıyor. Bu hormonun ismi estradol. Östrojen diye bilinir ama östrojenden ziyade estradol hormonudur. Östrojen daha çok cinsellikle alakalı bir hormondur ve zirvesi yirmi yaştır. Ama estradol hormonu yirmi yedi yaşınızda zirve yapar. otuz beş yaşınıza kadar da devam eder. Ve e, bu şey deniyor ya sürekli, işte otuz yaşından sonra evlilik delisi kadınlar diye geçiyor hatta. Şey diyebiliriz. Bunu şey altında toplayabiliriz. otuz yaşından sonra evlilik delisi olmaya başlayan kadınlar hormonlarından dolayı. Evet, bu hormonun ismi estradol. yirmi üç yaşından sonra salgılanmaya başlıyor ve siz eğer onun için yatırım yapmazsanız daha sonrasında otuzlarınızdan sonra pişman olmaya başlıyorsunuz. Neden? Çünkü otuzdan sonra o estradol hormonu yirmi yedi yaşına kadar yükseliyor. yirmi yedi yaşından sonra düşüyor. otuzlarınızdan sonra hem o hormon düşüyor hem artık hayatınızı bir şekilde farklı bir yöne sokmuş oluyorsunuz. Tabii otuz beşten sonra bu hormon bitiyor. kırktan sonra da şey başka şekiller başlıyor artık. Başka duygular başlıyor. Evet. Ama ben neden yirmi ile otuz beş yaşlarımı daha mutlu bir şekilde yaşamak varken Yani neden kendimi bu duygulardan mahrum edeyim? Bunun için bir sebep yok. Yani şeyden mi korkacağım? İşte bir e, aile olduğumda o kafese konmuş olmaktan mı korkacağım? Evet, aslında bu korkutucu bir şey. Aslında evet, bir, şeşki, bir şekilde kendimizi kafese koymuş oluyoruz. Ama bunu yönetmek tamamen sizin elinizde. Bu şey değil. İşte tamamen hayatınızı bir başkasının eline vermek değil. Zaten vermeyin. Yani zaten o şekilde aile olmayın. Ama şey demek de değil. İşte yani tamamen bağımsız olmakla da alakalı değil. Bunun ortası aslında benim dayım, çok sevdiğim bir dayım var. Şey derdi: Hayat kek yapmak gibidir. Biraz şeker, biraz un, biraz yumurta. Evet, biraz karşı tarafa şey vermiş oluyorsunuz. Yani karşı tarafa kendi iplerinizi vermiş oluyorsunuz. Evet, ama doğru yönetmeyi bildiğinizde ortaya çok güzel şeyler çıkıyor. Benim annem mesela hep bütün ipleri babamın eline verir gibi görünüyordu ben küçükken. Büyümeye başladıkça yavaş yavaş şeyi anlamaya başladım. Evet, annem babama ipleri veriyor. Evet, ama babam <laughs> bu ipleri eline aldığı zaman adam otomatik olarak sorumluluk yükleniyor. Yani elli altı yaşında benim babam. elli altıydı yanlış değilsem. E, hala işe gidip geliyor. Yani hala işte şey yapmak için çabalıyor. Yani bizim için çabalıyor. E, bu adam, babam zaten hani belirli bir yaştan sonra biliyorsunuz sağlık sorunları başlıyor. Yani buna rağmen nasıl hala bu kadar fazla çaba gösteriyor? Neden? Çünkü annem bütün ipleri <laughs> onun eline verdiği için. Adam farkında değil. Her şey benim <laughs> hüküm altında sanıyor ama aslında e, <laughs> annem ona onu yaptırıyor. Yani o sorumluluğu annem ona yüklüyor. <laughs> Peki bunun tamamı, bu aile kurmanın tamamı kadınların e, şeyi mi, sorumluluğu mu? Bu yük bir tek bize mi ait? Aslında hayır. E, bir taraftan hayır, bir taraftan evet. Çünkü <laughs> erkekler maalesef bunu beceremiyorlar. Yani beceremezler. Onların düşünce sistemleri çok daha farklı. Yani şöyle e, duymuştum. Yaklaşık yüzde iki kadar D N A farkımız var erkeklerle ve bu bir şempanze ile insan arasındaki fark kadar. Yani yani bu şey oldukları <laughs> anlamına gelmiyor. Bir şempanze oldukları <laughs> anlamına gelmiyor. Ama biz sosyal becerilerde daha iyiyiz. Ee, yani onlar beceremiyorlar maalesef. Ama onların da şey yaptıkları daha farklı bir duygu var. O da faydalı olma. Yani aslında bu şey gibi düşünün. Tamamlayıcı bir duygu olarak düşünün. Siz sosyal becerilerde iyisiniz. O da faydalı olduğunda kendini mutlu hissediyor. Ee, şey görmüştüm geçenlerde, işte büyük düşünürler aslında hepsini kendi eşlerinden çaldı falan gibi. Ee, birkaç tane örnek verilmişti. Evet, gerçekten böyle şeyler var. Ee, Ama biz kadınlar şey gibi düşünüyoruz. Kendi kendimizi gerçekleştirmeyi. Mesela bir fikrimiz var, bunu yaymak istiyoruz. Onu gidip bizim kendimizin kaleme alması, bizim kendimizin yaymak için uğraşması gerekmiyor. <laughs> Yani bunun için kocamız var. <laughs> Kocaya veriyorsunuz fikri, atıyorsunuz. <laughs> Ondan sonra o gidip yapsın. Yani şey gibi düşünün, bir hayaliniz var. O hayali gerçekleştirmek için işte yedi yirmi dört bir yerde çalışıyorsunuz. Bir iş yerinde çalışıyorsunuz. Aslında böyle bir şey değil hayali gerçekleştirmek. Sizin için bunu gerçekleştirebilecek <laughs> birisini buluyorsunuz. Sonra fıstığı veriyorsunuz, o da koşuyor. <laughs> O da uğraşıyor yani sizin için. Öyle düşün. Mikrofonun şarjı bitti, maalesef böyle devam edeceğim. Yani çalışmayın demek istemiyorum kesinlikle. Kesinlikle bu yükü tek bir kişinin omuzlarına bırakmayın. Bu çok büyük bir acımasızlık olur. Yani çalışmak kolay bir şey değil. Daha sonrasında bunun üzerine değinmeyi düşünüyorum. Daha e, detaylı bir şekilde. Yani sözün kısası, aile olmak aslında sizin yetişemediğiniz yerde size destek olacak birisiyle birlikte olmak. O kişinin yetişemediği yerde destek olacağınız birisi. Bir yuva olmak. Dışarıda üstlendiğiniz rolleri bırakıp kendiniz olabileceğiniz bir yer yaratmak. Yuva nedir? Bir anne karnı gibi bir şeydir aslında. Sıcak bir duygudur. Umarım her şey hepiniz için çok güzel olur.